Liya,
Hı.
saat 4:30 annem.
Evet. Hiçbir şey yok.
Sen gece kalkıp da canın cips mi çekti?
Hayır anne. Nazlım yoktu. Ben de korktum.
Nazlını aldım çünkü bir Nazlı eksik yatakta.
Korktuğum için Nazlı'yı uyuyamadım. Ve babam uyandığı için ben de uyandım.
Ama yatman lazım artık annem. Cipsini yarın yersin.
Ben yapmam ama.
Neden?
Çünkü babam var.
Tamam, ben yatarım yanında.
Ve sen yanına, sen uyu.
Ben uyuyayım. Niye? Baban mı yatsın yanına?
Yok. Ben anne olayım, sen çocuk ol, babam da benim oğlum olsun.
<laughs> Her rolleri değiştirelim.
Hı hı.
O zaman sabah sen kalkacaksın, bana kahvaltı hazırlayacaksın.
Tamam.
Nasıl olur? Bence güzel olur. <laughs>
Seni babamdan Beşiktaş kartını isteyeceğim.
Ne yapacaksın? Alışveriş mi yapacaksın?
Hı hı. Malafa gideceğiz.
<laughs> Malova gideceğiz. Ama sen annesin, tek başına da gidebilirsin.
Evet.
Anne olmak istiyorsun ya.
Ama seni de götüreceğim. Evde tek kalma.
Ha, kızını da götüreceksin yanına.
Hı hı.
Ya <laughs> seni yerim kız. Git yat uyu kız. Saat 4:30 kız. Hadi şimdi gidelim. Yatalım. Nazlı'nı da alırsın. Kime diyorum?
Babama diyorsun.
Hayır, sana diyorum. Kızıma söylüyorum. Gidelim. Yatalım.
En sevmediğim şey başımın belası uyumamak.
<laughs> Uyumak demek istedin.
Uyumamak.
Şu an uyumuyorsun zaten.
<laughs>
Ama ben seni uyumaya ikna ediyorum.
Ben de karar etmiyorum güzel.
Hadi anlaşalım. Şimdi uyumaya.
Ben anne oluyorum, sen çocuğum oluyorsun.
Hiç de bile.
Babam söyleyeceğim. Benim babam bana her şeyi yaptı.
Söylesen hiçbir şey olmaz. Evet, zaten baban maşallah bir de ice tea vermiş sana. Ice tea, cips, gece gece ne olacak?
<laughs>
Ya seni yerim ben yerim.
Anne, ben iyi cevaplı mı konuşuyorum?
Efendim? Hı hı. Liya saat 4.30, 4.30.
4 yaşıma girdim anne.
Ne?
4 yaşına mı girdim anne?
4 yaşına değil.
Anne.
Şu an uyuman gerekiyor anneciğim.
Anne neden desene.
Neden kalktın? Neden?
Kaplumbağa dedem. Altın dedem. Nenem dedem.
Deden.
Yüzüm beden. Yüz beden.
Seni yerim yerim. Hadi şimdi gidelim yatağımıza. Arkadaşlar Liya bu saatte uyanmış. Şimdi ben de yanına gidip uzanacağım ve birlikte uyuyacağız. Madem kalktın Liya.
Ve ben de annemden kaçacağım, babamla anlatacağım.
Hiç de bile, hiç de bile. Seni var ya bir sıkıştırırsam hiçbir yere kaçamazsın.
Ben çok güçlüyümdür.
Hiç de bile. Bu saatte. Bakayım gücüne. Bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Uf. Hiç de bile. O kadar da gücün yok.
Ben yendim.
Hadi kızım gidelim yatmaya ya.
<laughs>
Ciddi söylüyorum. Oldu mu hiç ya? Sabah da saat 12 olunca kızım kalk kızım kalk diyorum. Hayır anne, 2 saat daha uyumak istiyorum diyorsun. Hadi. Bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeceğim?
Ne bileyim, ne söylemek istersin?
Arkadaşlar siz de benim gibi uyumayın, tamam mı evde?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar sakın Liya'yı dinlemeyin.
Hayır, beni dinleyin arkadaşlar. Bu YouTube'u ben kurdum. Bu benim istediğim olur.
Hayır, sakın dinlemeyin arkadaşlar. Erken yatın, sabah erken kalkın.
Ve dişlerinizi fırçalamayın.
<laughs> Ve dişlerinizi fırçalayın. Liya'yı sakın dinlemeyin. Hadi. Bak bu son, bunu alıyorum Liya. İç bakalım bir yudum.
İçtim bir yudum.
Afiyet olsun. Şimdi gidiyoruz uyumaya. Duydun mu beni?
Ay.
Duydun mu beni? <laughs>